ÇEDES projesiyle laik eğitim her geçen gün farklı bir uygulamayla hedef alınıyor çünkü. Isparta'da bir ortaokulda çocukların eline bıçak verildi, maket üzerinden kurban kesimi canlandırıldı. Yozgat'ta bulunan bir başka okulda ise boyunlarına Filistin ve Türk bayraklı atkılar takılan öğrenciler onurlu duruş eylemi adı altında videoya kaydedildi. Kız çocuklarının elleri kelepçeliydi bu arada. Kadem Özbay hiçbir protokolle derse giremezler. Böyle bir durumda yazılı talimat isteyin dedi. Bu durumun açıkça suç olduğunu söyledi.
Buradaki amaç toplumda sorgulamayan, itaat eden, daha kolay kontrol edebildikleri bir nesil yetiştirme projesi. Bu uygulamalar tam anlamıyla bir pedagojik cinayettir.
Tarikatlarla yapılan protokoller, Milli Eğitim müfredatında yapılan değişiklikler ve ÇEDES projesi. Laik eğitime her geçen gün yeni bir darbe vuruluyor. Burası Isparta'daki Şehit Mustafa Baş Ortaokulu. ÇEDES kapsamında kurban ibadetini anlatmak için skandal bir uygulamaya imza atıldı. Öğrencilere önce kurban pazarlığı yaptırıldı, ardından hayvan maketleri üzerinden küçükbaş hayvanları nasıl kesmeleri gerektiği anlatıldı. Eline bıçak verilen bir öğrenci kurban kesimini canlandırırken diğer öğrenciler de bu sırada dua okudu.
İnanca yönelik her türlü dayatma geçmişte olduğu gibi başka toplumsal gerilimlere ve ayrışmalara da neden olacaktır. Ancak siyasal iktidar bugün Cumhuriyet devrimlerinin tamamını yerle bir etmiştir. Okullarımız, eğitim kurumlarımız adeta fiili bir işgal altındadır.
Bir günden Mustafa Kömüş'ün haberine göre yine Isparta Eğirdir'de bulunan Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda ÇEDES kapsamında kurulan Değerler Kulübü öğrencileri Aralık ayında askıda ekmek uygulaması başlattı. Biriken paraları öğrenciler mahallenin fırınına teslim etti.
Anayasamıza, Milli Eğitim Temel Kanunu'na, Cumhuriyet devrimlerine aykırı olduğu gibi ülkemizin kabul ettiği uluslararası sözleşmelere, çocuk hakları sözleşmelerine de aykırıdır. Laik bilimsel eğitimde taban tabana zıttır. Bu bir dayatmadır.
Bir başka skandal olay Yozgat'taki Atatürk İmam Hatip Ortaokulu'nda gerçekleştirildi. Boyunlarına Filistin ve Türk bayraklı atkılar takılan öğrenciler elleri kelepçeliymiş gibi yaparak kameraya kaydedildi. O görüntüler kızlarımızın onurlu duruş eylemi ifadeleriyle sosyal medyada paylaşıldı. İzmir Menemen'de ise Teğmen Kubilay'ın şehit edildiği yerde çocuklar Nakşibendi Tarikatı Şeyhi Esat Erbili'nin türbesine götürüldü. Menemen sanığı şeyhten övgüyle söz edildi, çocuklar da dinledi. Şeyh Erbili Menemen olayında idamla yargılanmış ve yaşı nedeniyle müebbet hapse mahkum edilmişti.
Bak, şimdi söylüyorum.
Şuram çok acıyor anne.
Geçtiğimiz günlerde Kars'taki Merkez İmam Hatip Ortaokulu'nda da ÇEDES kapsamında çocuklara sabır konusunu anlatmak için okulda maket mezar kurulmuş, öğrencilerden ölen anneleri için ağıt yakmaları istenmişti.
Öğretmenlerimize ve velilerimize seslenelim. Hiçbir protokol kapsamında asla derse giremezler. Çocukları dersten alamazlar. Eğer ki dersten çocukların alınacağı ya da derse girileceğiyle ilgili size bir telkinde bulunursa muhakkak bunu söyleyenlerden yazılı talimat isteyin. Çünkü bunlar açıkça çok net bir şekilde suçtur.